Değerli dostlarım, Lobya T V ailesi kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul'dan hepinize selamlar. Ramazanınız mübarek olsun. Umarım kolay bir şekilde Ramazan'ı geçirebiliyorsunuzdur. Bugün size çok güzel bir Ramazan menüsü hazırladım. Gerçekten bu tada bayılacaksınız. Ramazan menümüzün misafiri Ankara Tava. E, tarifimi uygulayıp Ankara tavanın o lezzetli halini, lezzetli şeklini tutturmanızı temenni ederim. Şöyle ki, öncelikle iki adet kuzu incik aldım. Şunu söyleyebilirim size, Ankara tavanın olmazsa olmazlarındandır. Fakat siz bunu yerine tavuk da kullanabilirsiniz. Kuzu sevmeyenler dana kuşbaşı da kullanabilir. Tercihe bağlı. Ama esasında kuzu incikle yapılır. Kuzu inciğin yanında bir büyük boy yemeklik doğranmış soğan. Değerli dostlarım, önce kuzu inciği mühürleyeceğiz. Kuzu inciği mühürledikten sonra düdüklü tencerede soğanı kavurup kuzu inciğimizi ekleyip suyunu ilave edeceğiz. Suya da kekik, kimyon, pul biber ve tuz ilave edeceğiz arkadaşlar. İkincisi şehriyenin hazırlanması. Şehriyenin hazırlanması nasıl olur? Öncelikle şehriyemizi tereyağıyla kavuracağız. Kavurduktan sonra yemeklik doğranmış üç adet biberimizi ekleyeceğiz. Sonra üç baş sarımsağımızı ekleyeceğiz. En son bir adet rendelenmiş domatesi ekleyip iki kısımdan oluşan etabı tamamlayacağız. Hazırladığımız şehriyeye ait kısmı borcama sereceğiz. Borcama serdikten sonra kuzu inciklerimizi yerleştirip mevcut et suyumuzu üzerine dökeceğiz. Eğer ilave etmemiz gerekirse sıcak su ilave edeceğiz. Bunu zaten ben size tarifte ayrıntılı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gelin tarifimize geçelim ve bu harika lezzetle bu akşam sofralarımızı şenlendirelim inşallah. Döküm tavayı koyduğunuzda döküm tavayı kullanmak için elinizi üç dört saniyeden fazla üzerinde tutamamanız gerekiyor. Eliniz üç dört saniyede eğer ısınırsa bu döküm tava olmuş demektir, hazır demektir. Peki etlerimizin yapışmaması için ne yapabiliriz? Arkadaşlar, tavayı değil etinizi az biraz yağlayın. Etinizi az yağladığınızda buna yapışma olmayacaktır. Zaten ben de kuzu inciklerimi yağladım biraz. Şimdi göreceksiniz. Değerli dostlarım, döküm tavamız bir, iki, üç. Evet. Gayet hazır. Şimdi kuzu inciğimizi yerleştirelim. Evet, sesi alıyorsunuzdur. Bir dakika. Bir dakika diğer yüzünü. Değerli dostlarım, kuzu inciklerimizin mühürlenme işlemleri tamam. Şimdi bunları alalım.
Değerli dostlarım, şimdi geldi soğanımızı kavurmaya. Soğanımızı bir kaşık tereyağı, yine bir yemek kaşığı sıvı yağ koyup kavuracağız arkadaşlar. Tereyağımız eridi. Soğanımızı ilave edelim. Soğanımızı kavuralım arkadaşlar. Soğanımız sarımsı bir renk aldığında tamamdır. Üsküdar'da olmanın avantajlarından biri de gerçekten manevi bir atmosferi var Üsküdar'ın. Hemen yanımda bulunan camide çok güzel Kur'an okunuyor arkadaşlar. Belki siz de duyuyorsunuzdur. Arkaya fon müziği koymamıza gerek kalmadı gerçekten. Bundan güzel ses yok zaten yani. Değerli dostlarım, soğanımız kavruldu. Çok güzel sarımsı bir renk aldı. Tam bu aşamada sarımsaklarımızı ekliyoruz. Şimdi kuzu inciklerimizi ekleyelim. Değerli dostlarım, içerisini ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama şimdi su ekleyeceğiz. Su kuzu inciklerimizi kapatsın yeter. Şimdi içerisine bir miktar kekik, yani bir tatlı kaşığı dostlarım. Yine bir tatlı kaşığı kimyon. Yine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz. Değerli dostlarım, gerçekten bu etin suyu çok lezzetli olacak. Tam kırk dakika yüksek ateşte pişmeye bırakalım. Değerli dostlarım, Ankara tavamızın ilk etabını tamamladık. Bu neydi? Soğanlarımızı tereyağında kavurduk. Üzerlerine inciğimizi ekledik ve üzerine su ekleyip baharatlarını da ilave ettikten sonra bunu kaynamaya bıraktık. kırk dakikada incikler istediğim seviyeye geldi. Zaten onları size ekstradan borcamımıza dizerken göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim arpa şehriyemizin hazırlanmasına. Bir bardak arpa şehriyemiz var dostlarım. üç tane yeşil biberi doğradım. Bu boyda domatesi rendeledim dostlarım. Güzelce rendeleyin domatesinizi. Karabiber, tuza ihtiyacımız var bu noktada. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Karabiber zaten eser miktarda olacak ama tuzumuzu koyacağız yine. Şimdi geçelim arpa şehriyemizin hazırlanmasına dostlarım. Değerli dostlarım, şimdi arpa şehriyemizi hazırlayacağız. Tereyağın bir kaşık tereyağımızı ilave edelim. Tereyağımızı ilave ettikten sonra bir bardak yıkanmış arpa şehriyemizi ilave ediyoruz. Arpa şehriyemizi kahverengimsi bir renk alana kadar kavuralım. Evet değerli dostlarım, arpa şehriyemiz istediğimiz kahverengimsi rengi aldı. Tam bu noktada biberlerimizi ilave edelim. Biberlerimizi de biraz kavurduktan sonra bu şekilde rendelediğimiz domatesimizi ilave edelim.
Şehriyelerimiz şişene kadar bu işleme devam edelim dostlarım. Şehriyelerimiz hafif hafif şişmeye durdu. Eser miktarda karabiber ilave ediyoruz. Hemen hemen bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Kapağını kapatalım. Şehriyelerimiz daha kolay şişsin buharıyla. Değerli dostlarım, baharat olarak karabiber gerçekten e, çok yakışıyor. Hani bu hafif karabiber aroma katıyor bu pilava. Şimdi şehriyelerimiz dokununca anlayabiliyorum, yumuşamaya başladı. Ve gördüğünüz gibi ilave ettiğim domates neredeyse çekildi. Bu ne zaman hazır oluyor? Domatesleriniz suyunu çekmiş artık ve şehriyeniz hafif kuru bir kıvama geldi. Tamam. Bunu artık buradan alıyoruz ve borcamımıza ilave ediyoruz arkadaşlar. Şimdi borcamda bunu alt kısma yerleştirmeye, inciklerimizi de üst kısma yerleştirip inciklerimizi pişirdiğimizde elde ettiğimiz et suyunu da üzerine ilave edip fırına vereceğiz bunu. Fırında yüz seksen derece, tahminim yarım saat sürecek. Ben sizi bunu zaten bittiğinde ne kadar sürdüğünü söyleyeceğim. Şimdi bunu borcamımıza ilave edelim. Değerli dostlarım, şimdi hazırlamış olduğumuz karışımı borcamımıza dökelim. Şimdi bu, kar- bu karışımı güzelce borcamın tabanına yayalım dostlar. Borcamımızın tabanına yaydıktan sonra inciklerimizi yerleştirelim. Değerli dostlarım, şimdi düdüklümüzde inciklerimizi yaptığımızda bunlardan elde ettiğimiz suyu ilave ediyoruz. Su ne kadar ilave edilmeli diye sorarsanız arpa şehriyelerinizin tam üstüne gelecek. Şimdi değerli dostlarım, hazırlamış olduğumuz bu muhteşem eseri gelin hep beraber fırına gönderelim. yüz seksen derecede tahmin ediyorum ki yarım saatte hazır olacak. Değerli dostlarım, önceden yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza şimdi kuzu inciklerimizi sürelim.
Değerli dostlarım, hazırlamış olduğum Ankara tavanın çekimini iftardan önce yaptığım için tatma fırsatım olmadı doğal olarak. Ee, şimdi sizlere iftar sofrasından bir on dakika sonra tadı damağımdayken yorumlamak istedim. Gerçekten Ankara tava inanılmaz lezzetli oldu. Yani ben bile şaşırdım. Yani şunu söyleyebilirim. Bunu yediğim yerden daha lezzetliydi. Tarifi aynen uyguladığınızda birebir tutacağına eminim. Bunu kesinlikle ve kesinlikle deneyin. Çok memnun kalacaksınız arkadaşlar. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, desteklemeyi, yorumlamayı sakın ola unutmayın. Hep birlikte bu kanalı büyütelim inşallah. Ankara tava gibi birçok güzel yemeğimiz, yöresel yemeğimiz Lobya T V ekranlarında olacak. Hayırlı akşamlar diliyorum.